Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Ee, büyük ilk, ilk, bir de konuşabilsem çok iş başaracağım. Büyük ihtimalle bu haftaydı, tam bilmiyorum. Kataloglarda ben aslında görememiştim ama e, BİM'e gittiğimde arayıp arayıp bulamadım. ATATÜRK çiçeğini buldum. Ve tabii ki kaçırmadım, aldım. Şimdi sizlerden birçoğunuz diyeceksiniz ki o işin yeri tezgah mı? Evet, değil ama evde küçük bir bebeğim var biliyorsunuz. Bir taraftan onu dinleyip, ona bakıp, onunla ilgilenip bir taraftan da size bu videoyu çekebilmek için bu işi tezgaha aktarmak zorunda kaldım. Şimdi hep beraber, e, ha bu arada e, bir şey daha ekleyeceğim. <laughs> Aslında bu iş benim işim değil. Çünkü ben hangi çiçeği e, dikmeye ya da aktarmaya ya da saksını büyütmeye kalksam bu işin sonu kötü bitiyor. <laughs> Yani çiçekler yaşamıyor. E, olsun dedim ben, dedim gene de dedim bir Bismillahirrahmanirrahim diyerekten bu çiçeği aktarmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu arada bu siyah poşetteki normal e, şu şekilde benekli. Aslında biz bunu şey diye getirmiştik. Gübre diye getirmiştik ama bu fazla kuru, bir de su tutmayan bir toprak. Altına bunu aktarayım. Üstüne de şuradakinden falan ek yapacağım. Şimdi şunu tamamen bir boşaltalım. İşte burada mesela senin yakınlaşman lazımdı. Saksının içini görebilmek amacıyla.
Başarılı bir iş çıkardık. Yani çok da doldurmak istemiyorum zaten. Ağzına kadar. Gayet iyi oldu bence. Yarısından fazlasına kadar doldurduk. Kendi çıkarttığımız şeyde gözükmüyor. E, saksıdan çıkarttığımız toprağı da altta kalmış oldu. Çok da aşağıda kalmış olmadı. Gayet iyi oldu bence. Bu arada bu da zaten bitki toz şeyi. Çiçek toprağı. Üstüne yapmış oldum. İçerisinden çıkan da büyük ihtimalle bununla aynıydı. Çünkü, e, döktüğümde hiçbir fark yoktu. Şimdi de can suyu verelim. Gayet güzel, gayet başarılı oldu. Şimdi sizinle bir konuyu daha paylaşacağım bu arada. Ee, önceki videoda bahsettiğim gibi işte bebeğimin cinsiyetinin erkek olduğunu öğrendikten sonra birkaç parça aldığımı göstermiştim. Bugün de isim konusunda pek bir netleştirme yapamadık. Aslında ben, e, farklı bir isim düşünüyordum. Eşim farklı bir isim düşünüyordu. Biliyorsunuz ki Miran'ın ismini ben koydum aslında. E, Miran olsun. Eşimin ismine yakın olduğu için Miran olsun, Miran olsun demiştim. Miran oldu. E, bunda da birkaç isim arasında, e, takılı kaldık. E, bana kalsa, e, Alparslan ya da Özcan olsun diyorum. Aslında kendim bile daha iki isim arasında kaldım. Eşime kalsa Gediz olsun diyor. E, bununla alakalı dedim ki ben de o zaman dedim, e, kağıda yazalım. Üç isim, dört isim artık neyse aklımızdakiler. E, kapatalım. Hani önceden şey çekerlerdi ya, kura çekerlerdi yılbaşı hediyesi için falan, onun gibi dedi. <laughs> En azından ikimiz aramızda böyle bir çekiliş yapalım. Ama ne çekersek dedim, o da dedim, ee, şey olsun. Bebeğimizin ismi olsun. Dönmek yok, caymak yok. Ona karar verelim dedim. Şimdi onu da hazırladım. Bunun arkasına onu da ekleyeceğim. Ee, orada bakalım kararlaştıralım, deneyelim. Teşekkür ederim. Deneyelim bakalım ne çıkacak, bakalım ona göre karar vereceğiz Allah izin verirse. Ee, ben burayı bir toparlayayım. Ee, biliyorsunuz ki kadınların yaşam alanı mutfak. Mutfaktaki masanın başında sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Bunları ellemek yok. Bana bak, bana bak, al. Bak şimdi bunlardan alacaksın, tamam mı anneciğim? Evet, şimdi ben bunları senin önüne atacağım. Sen de bunlardan bir tanesini alacaksın, tamam mı aşkım? Bekle. Aa, evet, tarçın da geldi, tam oldu.
Evet. Ee, biraz önce dediğim gibi BİM'den bir çiçek aldım. Bu arada çiçeğin fiyatını söylemeyi unuttum size. on yedi doksan gibi bir fiyatı vardı. Ee, daha sonra işte dediğim gibi bebeğin isimlerini biz böyle bir kağıda yazdık. Hem eşimin aklında olanları hem benim aklımda olanları. Tabii ki evimizin üçüncü üyesi <laughs> oğlumla beraber üstünün başının pasağına ev hali. Şu anda tamamen karantina günlerinden, bir cumartesi gününden, bir karantina gününden beraberiz. <laughs> Ne kadar içten, ne kadar doğal, ne varsa o ortalıkta. Neyse işte yazdık. Ee, biz kendi eleyeceklerimizi eledik. Kalan e, dört isimden e, bir tanesini <laughs> Miran bu arada daha yeni kalktı. Öğlen uykusuna bir yattı bir kalktı, böyle bir şaşırdı bugün. Ee, neyse yazdım, ben katladım kalan isimden dört tanesini. Şimdi Miran'a uzatacağım. Miran çekecek. Hangisi denk gelirse artık o şansımıza. Hadi bakalım. Çek bakalım anneciğim. Al bir tanesini. Al anneciğim. Çok kararsız. Al aşkım. Evet. Evet. Hangisi? Ama ikisi de değil. Hangisi? Miran. Miran. Hangisi? Hangisi? Evet. <laughs> Bu son aşamaydı aşkım. Kardeşin ismini sen koymuş oldun. Ve <laughs> en çok biz sevindik. Şimdi bu isim benim aklıma biraz önce geldi. Aslında ben Alparslan taraftarıydım tamamen. Zaten ismimizin arasında da Alparslan, Özcan, Gediz kalmıştı. Ee, bir de Asaf ekledim ben. Bu dört taneden bir hangisini dedim bir an çekerse olsun dedim. O da tabii ki annesinin yandaşı Özcan olarak çekti. Hayırlı olsun canım. <laughs> Hayırlı olsun anneciğim. <laughs> Alkış. Alkış yap. Hayır, onu bırak, onu bırak. Alkış yap. Bir alkış yap. Nasıl yapıyorsun? Alkış. Henüz daha uyanmış değil. Neyse. Ee, burada bu şekildeydi. Şimdi sizinle beraber diyorum ki e, yüz birden bir ürün almıştım. Aslında ürünün böyle geleceğini tahmin etmedim. Ya bu kötü bir amaçla söylenmiş bir şey değil. E, yüz birden kutu İzmir bombası aldım. Hatta birkaç ay oluyor. Dedim ki o aralar çok meşhurdu zaten. Ee, bir de hamilelik var üstüne. Gelsin de dedim, üç ayın yanında yeriz dedim. O da işte, e, ürün geldi. Tabii ki ben ürünü öyle görünce şok oldum. Ürün donmuş. Bildiğiniz buzlu. Aslında evde pişirilmesi gereken bir ürün.
Ee, neyse üzerine yazmışlar işte. Şimdi onu pişirelim beraber. Hem beraber denemiş oluruz. Sizlere de fikir olur. Hem de bir taraftan akşam yemeğimi koyup sofraya hazırlayalım. Şimdi nasıl gözüküyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle ışıktan yansıyordur. Ürün şöyle bir ürün. Ben bunu dediğim gibi bu şekilde geleceğini hiçbir şekilde bilmiyordum. Dediğim gibi pişmiş bir halde gelecek zannediyordum. Parlıyor mu bilmiyorum tam olarak ama. Neyse beraber açalım. Bir ürünün içerisinde zaten dört tane var diyor. Alalı da aslında biraz oldu ama biliyorsunuz ki buzlu bir ürün olduğu için buzluğunuzda saklayabiliyorsunuz. Zaten arkasında da yazmış sadece on yedi ya da yirmi dakika arasında pişirmeniz yeterli. Biliyorsunuz ki bu ürünlerin dışı zaten şöyle de göster göstereyim, hamur. Çok da pişmiyor. Şöyle dizelim. dört tane İzmir bombası. Bakalım nasıl bir şey olacak. Birinin altı açılmış ama üstünde bir sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki aslında bunun açılması sakıncalı. Çünkü içerisindeki çikolatanın akma ihtimali var. Şöyle dizdikten sonra. Aslında bunların çoğunun altı açık ya. Şöyle yapınca gerçi kapanıyor da. Bak daha şey yapmadan, e, ürün akmaya başladı bile zaten. Bu da çikolata bu arada akan da. Bu da aynı şekilde ya, en azından şu altını kapatalım da yani dışına çıkmasın. Evet. Şimdi on yedi ile yirmi dakika arasında bu. Şöyle de göstereyim. Bakalım atalım fırına nasıl bir şey çıkacak. Sizler de ona göre artık varsa bilmiyorum. Dediğim gibi alalı biraz oldu. Buzluğumdaydı. Bu şekilde bekliyordu. Nasip bugüneymiş. Varsa siz de ona göre fikirlerinizi <laughs> sunar. Ona göre almak isterseniz alırsınız. Fırının orta kısmına sadece on yedi ile yirmi dakika ayarlayayım ben. Ona göre bakarak pişirmeye çalışacağım. Şunları kaldıralım. Bir de şöyle size yakın olmaya çalışıyorum. Aslındaki amacım bu. Ee, şuradan kaşığı alalım. Şunu alalım. Evet. Fritözü çalıştırdığım zaman bir ara bir patlıcan almıştık ve bunları bu şekilde hepsini atıp kızartmıştık. Sen gidebilirsin istersen. Gözüküyorsa sıkıntı yok. Gözüküyor mu?
Hepsini birden kızartmıştım. Şöyle ufak ufak zaten hazır akşam yemeği de ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz diye düşünenler varsa bu da bir fikir olur en azından. Bir karnıyarık bence yanına en çok yakışan da pilav zaten. Pirincimi de ısladım. Beraber hem karnıyarık hem pilavımızı yapalım. Hem de böyle insanın elinin altında, özellikle de bebekli bir anneysen, çocuklu bir anne, bebekli bir anne hiç fark etmiyor. İkisi de aynı şey. Sonuçta ister istemez bir gözünüz bir kulağınız onlarda olmuş oluyor. Ee, çok çabuk şey oluyor. Yani elinizin altında hazır yemekmiş gibi oluyor. Annem sağ olsun bir ara geldiğinde patlıcanları almıştık. Beraber hemen şey yaptık. Kızarttık. Buzluğuma atmıştı. İçini falan da hazırlamış. İçini de dolduralım. Bunu koyalım pişsin. Başka da bir şey yok zaten. <laughs> Sağ olsun her geldiğinde vallahi ya poğaça yapıyor. Bu arada dün poğaça yaptık. Ben size çekmeyi unutmuşum biliyor musunuz? Öyle bir poğaça olmuş ki. Yani e, dünden aslında ben şey için yaptırıyorum. Eşim sabahleyin işe giderken yesin diye yap- yaptırıyorum ama e, birkaç tane de açıkta bırakmıştım ki hani dedim en azından bize dedim sabah kahvaltısında yeriz. Hiçbir şekilde ne bir sertleşme ne bir bayatlama hiçbir şey yoktu. Yani e, böyle hamur işi seven bir insan otursa herhalde <laughs> dört beş tane rahat bir şekilde yer. Allah izin verirse bu sene e, de bize de nasip olur. Bunu kayınvalidem yaptı. Küçük bir bahçemiz var dediğim gibi. Orada sağ olsun kendisi kaynattı. Domates, biber salçalarımızı. Eğer nasip olursa size oraya ev yaptıracağız. Onu yaptırırken, ondan sonra salçamızı falan kaynatırken iki tane dediğim gibi köpeğimiz var. Onlarla e, videolar çekip atarım. Aranızda bu arada merak edenler de çok. Ha bu arada e, biliyorsunuz ki baharatlığımı göstermiştim. Çok güzel oldular. Işıl ışıl oldular. Burayı da gayet güzel topladılar. Önünden işte o kağıt koyduğum o aslında çöp tenekesi şu. Onu, bunu falan da kaldırınca otomatikman ortalık açıldı. Arkada kaynar suyum var. Ondan ekleyeceğim üzerine.
Yani cana öyle çok şeye de gerek yok. Açıkçası tencere takımlarım falan da var da iki kişi olduğum zaman ister istemez tavalar her türlü işini görüyor. Buna da az bir şey pilav koyacağım. İsterseniz üstüne domates, biber falan da koyabilirsiniz ama biz pek sevmiyoruz. Açıkçası bunun içini eşim, dışlarını ben yiyorum ama olsun. Bir şekilde <laughs> akşam yemeğimiz olmuş oluyor. Ee, kaynar suyum hazır dediğim gibi hemen şuradan pirinçlerimi kaynar suyla ıslatmıştım. Onları bu suya tutayım. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu kız bu pilavı hangi ara koydu? Telefonun biliyorsunuz ki tripoda yerleştiriyorum. Tripo-, tripoda yerleştirirken arada bu açma kapama düğmesinden, e, kapanıyor. Orası denk geldiği zaman. E, yakınlaştır uzaklaştır yaptığın zaman da ister istemez denk gelebiliyor. Pilavı koyduk, yemeği koyduk. Bu arada evet, fırından bir ses geldi. Şimdi onu şuraya çıkartalım. Bakalım nasıl oldu. Nasıl oldu bakalım. Nasıl gözüküyor bilmiyorum şu an ama biraz çok hafif kenarlarında bir e, sararma olmuş. Aslında onun olmaması gerekiyordu biliyorsunuz. Şöyle. Bu çok pisinden kaynaklanıyor. Yo, gayet iyi. Evet evet gayet iyi gözüküyorlar. Ama altları da normalde bu şekilde olmaması lazım. Size hemen çıkartayım. Neyi çıkartayım? Pasta tabağımı çıkartayım. Şöyle gözüktüğü üzere kenarlarından şöyle çok hafif şey olmuş. Bir de üstleri şöyle açılmış. Neden açılmış bilmiyorum. Bunlar bir beş on dakika soğusun. Ben de o sırada sofrayı hazırlayayım. Ee, soğuduktan sonra size içlerini de göstereceğim. Şimdi size şunlardan bahsetmek istiyorum. Bunları ben kendim yaptım. Arkasından da belli oluyor. Elimde olan keçeler. Şöyle biraz elim beni görün. Elimde olan keçeleri arkasına yapıştırdım ki dağılma yapmasın diye. Şu da nişan çiçeğimi alırken bunları da fazladan alıp kenarlarına yapıştırmıştım.
Hasır ipi zaten her yerde bulabiliyorsunuz. Ee, şu kenarları da bu parlayan yerlere aslında bantı keşke e, şey yapsaymıştık. Silikonla yapsaymıştık. Daha iyi olurmuştu. Bu şekilde bantlayarak kendime spula yaptım. Ama o zamanlar tabii ki YouTube kanalı falan olmadığım için e, şey oldu yani kayıt yapamamıştık. Böyle takımın arkasına şu şekilde yerleştirelim. Hadi gelin beraber güzel bir sofra hazırlayalım. Size şöyle göstereyim. Yemekler hazır. Hiçbir şey olmadı biliyor musunuz? Ben patlıcanlar erir diye düşünüyordum ve ilk defa atmıştık buzluğa. Pilav da hazır. Zaten İzmir bombaları hazırdı. Şimdi size onları göstereceğim. Dünden kalmadı biraz çorbam vardı. Oo, çok ısınmış. Çok fazla ısınmış. Şunu alalım. Evet, şunu da koyalım ısınsın. Arkada Miran bağırıyor. Sofra da hazır. Şöyle. Bize afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Tam yemek saatinde yakalandık. Bunu birazcık daha açacağım. Şunu da İzmir bombasını da göstereyim size. Sizi şöyle koyayım.
Evet. Şöyle. Oh, gayet akışkan, güzel. İçi sanki biraz çiğ gibi ya da yağından mı öyle gözüküyor bilmiyorum ki. Çiğ kalma gibi bir imkan da yok ki zaten. Kurabiye ne kadar pişiyor sanki. Çok güzel. Her yerim battı. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet iyi. Almak isterseniz aklınızda kalmasın. Bugünlük de benden bu kadar. Dışarısı karardı. Akşam sofraları kuruldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Abone olduktan sonra zile basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı şuraya tahminen bırakmış olacağım. Zaten orada da birçok şey göstermiş oluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar iyi akşamlar diliyorum.